Mersi. Oh nihayet. Oh.
Tülin. Hadi gidelim artık. Kalkalım.
Saçmalama, daha çok erken. Nereye gideceğiz ayrıca? Ha? Evde bekleyen biri mi var? Bir şey söyleyeceğim, servis berbat. Nerede garson? Bir içki alamıyoruz yani, şaka gibi.
Ya Tülin daha şimdi bitti o kadeh. Yeni bitti.
Evet, içmeye geldik çünkü. <laughs> Normal değil mi?
Canım ayrıca sen hamile değil misin? Niye içip duruyorsun?
Çünkü istemiyorum, aldıracağım çocuğu.
Ne?
Evet, aldıracağım.
Tülin iyi düşündün mü?
Bunu düşünecek hiçbir şey yok. Ben Cihan'a ait hiçbir şey istemiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Bence o kadar acele karar verme Tülin.
Öf, tamam ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Ne kadar can sıkıcısın sen bu akşam. Özellikle mi yapıyorsun anlamadım.
Tamam Tülin'cim. O zaman ben kalkayım gideyim artık.
Nasıl istersen, ben hiç mani olmayayım çünkü seninle uğraşamayacağım.
Ama dikkatli ol. Tamam mı?
Şaka gibi bir içki getiremiyorlar yani, hayret bir şey. Çok pardon, bir içki alacağım müsaadenizle. Mersi.
Rica ederim. Şu kız nasıl?
Ee, bir tane margarita.
Çok güzel lan.
Sana bakmaz ki oğlum o.
Ya.
Merak etme ben de.
Ya çok pardon gençler, bölmek istemem ama yani bu akşam, evet size söylüyorum.
Bize mi diyor?
Yani biz rahatsız edilmek istemiyoruz çünkü kız kıza çıktık bu akşam, tamam mı? Yani bir yanlış olmasın <laughs> sakın.
Pardon ablacığım. Biz sizinle ilgili konuşmuyoruz yalnız. Biz şuradaki kızlar hakkında konuşuyorduk ama.
Sen ne biçim konuşuyorsun be terbiyesiz?
Pardon?
Ne biçim konuşuyorsun sen terbiyesiz?
Çattık ya. Bela görüyor musun?
Ne çattın?
Annem yaşında kadınsın, laflarına dikkat et ya.
Kendine gel. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Manyak mıdır nedir ya? Kim sen kimsin ya?
Bacak kadar boyunla, gerizekalı.
Kaç yaşında kadınsın, utanmıyorsun be.
Nedir ya?
Neyi dışarı alıyorsun? Önüne, önüne geleni buraya mı alıyorsunuz siz?
Alın götürün şunu ya.
Bu salaklarla mı uğraşacağım ben zaten?
Ya yürü git be.
İnanamazsın, inanamazsın söylediklerine. O kadar manyak şeyler söylediler ki bana. Aklın durur yani. Hiç ben nasıl oldu anlamadım ki yani. Böyle bir, bilmiyorum, kendimi çok yaşlı hissediyorum sadece. O kadar yaşlı ve yorgun hissediyorum.
Yo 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 öyle değilsiniz. Lütfen yapmayın. Ben size bir su getireyim hemen.
Yaşlıyım biliyorum. Eskisi gibi hiçbir şey.
Bir şey konuşuyorlardı onlar. Duydum, aptal değilim ki yani. Annem yaşında kadınsın dedi bana yani ben inanamıyorum, gerçekten inanamıyorum. Öbür kamerayı çekiyor. Ne yapacak o görüntüyü?
Su, su buyurun.
Su.
Hı hı.
İçimim. İçmeyeceğim. Çok çok teşekkür ederim gerçekten. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Seni de bütün geceni berbat ettim biliyorum. Çok özür diliyorum gerçekten.
Yok lütfen.
Gerçekten çok yaşlı hissediyorum.
Kesinlikle öyle değilsiniz. Siz Türkiye'nin en güzel bayanlarından birisiniz lütfen.
Hayır öyleyim biliyorum. Sen çok kibarsın sadece. Eskiden Cihan da senin gibiydi. Çok kibardı. Sevecen. Düşünceli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.